Sevgili Akrep Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte on sekiz yirmi dört Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili Akrepler, haftaya başlarken on sekiz Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin dokuzuncu evi etki alacak. Yurt dışı, seyahatler, eğitim, akademik kariyer, uluslararası ticari faaliyetler, hukuki konular, yetenekler, uzak akrabalar, bildiğiniz üzere dokuzuncu ev konuları geniştir. Yurt dışı ile ilgili konularınız varsa artık buraları netleştirebilir, seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Bu seyahatlerden belki bir aşk da bulabilirsiniz. Yalnız akreplere bir aşk geliyor. Eğitim, akademik kariyer konularında güzel başarılar elde edebilirsiniz. Hukuki konularınız varsa buralardan bazı haberler gelebilir sizlere. Uzakta olan akrabalarınız varsa onlardan bir takım haberler alabilir, ortak gündemleriniz olabilir. Bazı yeteneklerinizi geliştirip buralardan kazanç elde etmeye de başlayabileceksiniz. Pazarlama, medya mecralarında daha aktif olmaya başlayabileceğiniz bir süreç. Ticari faaliyetler yine ön planda. Buralardan güzel kazançlar elde edebileceğiniz bir zaman dilimi olacak sizler için sevgili akrepler. Yine aynı tarihte on sekiz Temmuz'da Merkür-Plüton karşıtlığı mevcut. Burada iletişime dikkat etmeniz gerekir. Manipülasyona maruz kalabilir, baskıcı tavırlar görebileceğiniz gibi siz de karşı tarafa düşüncelerinizi kabul ettirmek adına baskıcı bir tavır sergileyebilirsiniz. Düşünceleriniz sert ve yıkıcı ifadelere dönüşebilir. Farkındalık sahibi olarak olaylara bakış açısı geliştirmeniz tartışmalardan sizleri uzak tutacaktır. Burada ayrıca her duyduğunuza hemen inanıp gaza gelmeyin. Doğruluk payını araştırıp sorgulamakta fayda olacaktır. on dokuz Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi iki Temmuz'da ise Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Bir aylık bir süreçten bahsediyorum. Sizlerin onuncu evi etki alacak.
İş ve kariyer konuları ön planda olacak. İş ve kariyer hayatınızda adeta parlayacağınız güzel bir süreç sizler için. Kendinizi daha çok ön plana çıkarabileceğiniz, görünür olacağınız, fark edilirliğinizin artacağı bir zaman dilimi. Bazı akrepler için güzel gelişmeler yaşanabilir, terfiler, üst pozisyonlara geçiş gibi aynı zamanda üstler, yöneticilerle iletişiminizin, etkileşiminizin artacağı, takdir toplayabileceğiniz bir zaman dilimi sizler için. Burada temponuz artabilir. Görüşmeler, toplantılar, organizasyonlar gibi durumlar gündeminize gelebilir. İşsiz akrepler varsa görüşmeler gerçekleştirip güzel bir iş sahibi olabilirler. Anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler gerçekleştirebilirsiniz. yirmi üç Temmuz'daki Merkür-Jüpiter üçgeni kariyerinizle ilgili güzellikleri sizlere getirecektir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili akrepler.